Inscription, kitabe. Vice, kötü alışkanlık. Vagueness, belirsizlik. Conscience, vicdan. Hurdle, savurmak. Belirsizlik. Vagueness. Kitabe. Inscription. Savurmak. Hurdle. Vicdan. Conscience. Kötü alışkanlık. Vice. Vice. Kötü alışkanlık. Conscience. Vicdan. Hurdle. Savurmak. Vagueness. Belirsizlik. Inscription. Kitabe. Hiç mi conscience'ın sızlamadı? Hiç mi vicdanın sızlamadı? Kızını istemeye gelenlere çocuklarının vice'ı var mı diye sordu. Kızını istemeye gelenlere çocuklarının kötü alışkanlığı var mı diye sordu. Buğdayı hurdle yapmak için rüzgarın çıkmasını bekledi. Buğdayı savurmak için rüzgarın çıkmasını bekledi. Test sonuçları hala açıklanmadı. Bu vagueness beni deli ediyor. Test sonuçları hala açıklanmadı. Bu belirsizlik beni deli ediyor. Orhun Inscription'ı. Orhun kitabeleri. Hangisi yazıt anlamındadır? Hangisi iyi olmayan davranışlarımız için kullanılır? Hangisi meçhullük, kararsızlık anlamındadır? Hangisi kişinin doğruyu ve iyi yapma yükümünü yükleyen içsel güçtür? Hangisi saçmak, dağıtmak anlamındadır?